Var mı sıkıntı abi? İyi misin?
Kapıyı açalım.
Evet. Tekrar
Götürelim.
Açıl abi.
Kaç ambulans var?
Kaç ambulans var hazırda şu anda?
3. Hazır mı?
Evet, hazır orada.
2.
İki tane kaldı.
Gel abi, yavaş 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 yavaş. Sediyi ver bize. Sediyi alalım. Aşağı bir kaşık sediyi alalım abi.
Şu an hazırda kaç ambulans var? Hazırda kaç ambulans kaldı?
Onu taşıyamayız, onu taşıyamayız. Merdivenden geçiyor.
İçeride ateş yok.
Ha, B blok ama.
Gözler falan böyle gelebilir.
Oğlum hastane yanıyor lan. Üniversite acil servisinde yangın var. He.
Yol aç, yol aç. Aç yolu, yolu aç. Sen çık.
Yangındayım ya, üniversite yanıyor.
Ambulanslar aşağıda, aşağıda. Ambulans aşağıda. Arkadan şuradan.
Tamam indir, burada var.
İki hasta kaldı. Bir ambulans acil. Tamam, geliyor. Çekilin buradan açın.
Abi kayıt yapabilir miyiz ya? Görüntü şansım yok da ben. Kayıt yaptırayım. Canlı değil de kayıt olarak geçse.
Hastamız yoğun bakımda yatıyordu. Genç hastamız. Allah hepsine şifa versin şu mübarek günde. Birden duman hissettik ve kimyasal bir koku. Ve merdivenleri zor indik. Şu anda yoğun bakım hastalarını üstten tahliye etmeye çalışıyorlar. Ama kötü olduk. Boğazlarımız hep şey.
Hastamız hastaneye sevk edildi mi?
Daha orada yukarıda indiriyorlar. Bak orada şeyde merdiven.
Kaç yaşında?
54 yaşında. 54 yaşında.
Neyden tedavi görüyordu?
Yavrum yavrum birden şey oldu, beyin felci geçirdi. Beyin felci geçirdi.
Abla isminizi öğrenebilir miyiz?
İnayet Elgin.
İnayet Ergin. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ya oğlum sus lan, saçmalama ya. Hadi kapat, sinirim bozuyorsun ya.
Vallahi biz yan bloktaydık cerrahi bölümünde. Birden bağırışmalar oldu. Ondan sonra bize tahliye etmemizi söylediler. Tabii bir duman kokusu gelmeye başladı içeride. Biz de acilen hemen yangın merdivenlerinden aşağı indik. Sonra baktık acil bölümü yanmaya başlamış. Depo bölümünde çıkmış galiba.
Siz muayene mi oluyordunuz artık?
Evet, ben ameliyat için bekliyorum. Mide ameliyatı için. Genel cerrahi bölümünde.
Genel cerrahi bölümünde beklerken yangın dumanlarıyla karşılaştınız.
Evet. Evet. Aynen. Sonra bize acil çıkış söylendi. Yürüyebilen hastaların acil hemen terk etmesi gerektiğini. İçeride de bir yoğun duman oluştu. Onun için bütün hastaları tahliye ettiler.
Lan bir görelim, bir bakalım da hangisi nerede gitti mi? Hocayı bir bulalım. Dur abi, ben bir hazırlığımı yapayım. Hastane galiba dumandan.